Selam dostlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Bir video ile daha karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Airfryer yanımda, Cosori marka Airfryer'ımda yeni yıla girerken bir bütün tavuk pişirmek istiyorum. Öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum. Bu videoyu izleyerek yeni yıla güzel bir yemekle girebilirsiniz. Bir bütün tavuk yapacağız. Kuru yolum, elle kesilmiş İmren marka A yüz bir'den satın aldığım bir piliç var. Ben piliç yapacağım. Ee, ekonomik olsun dedim. Biliyorsunuz ülkemizin durumları neticesinde herkesin evine rahatlıkla en azından alabileceği bir ürün olsun istedim. Siz tabi bunu hindi ya da ördekle de değiştirebilirsiniz. İmren marka A yüz bir'den aldığımız yaklaşık bir nokta dört yüz yetmiş dört kilogram, yani bir buçuk kiloluk bir tavuktan bahsediyorum. Bu tavuğu şimdi biraz soslayıp dolaba atacağız ve akşam bunun nar gibi kızarmasını sağlayacağız inşallah. Güzel bir şekilde olacak. Airfryer'imiz beş buçuk litre, yaklaşık bir buçuk kiloluk bu tavuk rahatlıkla alacak. Onu da görmüş olacaksınız. Dereceleri de videonun ilerleyen zamanında göreceksiniz. Kaç derecede ne kadar pişirdik, e, ters düz ettik mi ve şimdi ön hazırlıkta neler yapacağız. Bunları size detaylı olarak gösteriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Öncelikle tavuğumuzu açalım. Şurada da söylediğim gibi, gördüğünüz gibi bir buçuk kiloluk bir tavuk. Tavuğumuzu yıkadıktan sonra, tavuğumuzu da yıkamak önemli. Hem içindeki pisliklerden kurtulmak için hem de yapacağımız sosun baharatların üstüne iyi yapışması için e, nemlilik iyi oluyor. Şimdi baharatın daha böyle derinlerine nüfuz etmesi, pişerken de tavuğumuzun daha güzel pişmesi için e, bıçakla ya da çatalla tavuğumuza delikler açıyoruz. Bu delikler hem baharatın hem sosun girmesini sağlayacak, hem de pişerken daha hızlı pişme ve daha dengeli bir pişme sağlayacak. Tavuğumuzun ben sulu kalmasını istiyorum. Airfryer zaten bu konuda çok iyi. Şimdi böyle delikleri açıyoruz. İkinci bir seçenek olarak çatalla da açabiliriz. Şöyle çatalla batırıyorum. Batırma işlemlerini hızlandırıyorum hemen. Sevgili dostlar, soslamaya geçerken böyle hazır soslar kullanabilirsiniz. Ya da BİM'de şu anda satılan böyle acılı çeşitli soslar gelmiş hazır. Onları da kullanabilirsiniz. Böyle mangal harçlarında yine tercih edebilirsiniz. Her yerde bulunan şeyler. Ama e, elinizde yoksa, evinizde şu anda ne kullanabilirim derseniz ben biraz kimyon ekledim. Kimyonun üstüne şöyle karabiber biraz atıyorum. Ondan sonra pul biber. Tabii ki olmazsa olmaz tuz. Bunu tavuğun üstüne de uygulayacağım. O yüzden şimdilik bu kadar yeterli. Kekik.
Bolca kekik olabilir. Ondan sonra varsa yine tatlı toz kırmızı biber. Eğer acı pul biber sevmeyenler varsa mutlaka bunu kullansın. Özellikle renklendirme açısından da bu iyi oluyor. Onun dışında eğer evinizde mevcutsa bir de zerdeçal ekleyebilirsiniz. Ben yakıştığını düşünüyorum. Bu aralar tavuklarda özellikle zerdeçal kullanıyorum. Biraz da ondan attım. E bunun haricinde köri vesaire de ekleyebilirsiniz ama ben böyle fırın lezzetinde gerek duymuyorum. Şimdi bunu karıştırıp e, sulandırıp uygulayacağız. Hemen o aşamaya geçelim. Baharatların üstüne tam bir kaşık salça ekliyorum. Özellikle suyla açıyoruz. Bunu başka bir yerde açıp da baharatla karıştırabilirsiniz. Ben böyle birbirine iyice geçsin istiyorum. Şöyle hafif salçayı açınca kıvamına gelecek. Şöyle bir kase sos bize yeterli olacaktır. Şimdi salçayı açtıkça bu sos kıvama gelir. Ve son olarak bu sosa sarımsak ve yağ ekliyoruz. Zeytinyağı ya da ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Şimdi sosumuzu bolca döküyoruz üstüne. Tavuğun her yerine bu sos bulaşsın. Hatta şöyle bir turda çevirelim tamamen. Ve akşama kadar duruyor. Bir saat de bekletseniz kârdır. Ne kadar çok beklerse o kadar lezzetli olacak. Tavuğumuz hazır fırına girmek için. Öncelikle Cosori'mizi ısıtmak istiyorum. O yüzden preheat yazısına basıyoruz ve beş dakikada ön ısıtmayı yapıyoruz. Cihazımız sıcakken tavuğumuzu ekleyeceğiz. Bir beş dakika ısınsın. Gördüğünüz gibi sosladım. Artan sosu da e, shake yani tavuğu çevirirken tekrardan kullanacağım. Evet, ön ısıtma tamamlandı. Şimdi yerleştiriyoruz tavuğumuzu. Öncelikle ben öbür tarafını koymayı düşünüyorum. Bu etli kısmı, sırt kısmı böyle yukarı gelsin. Ve fırına veriyoruz. Şimdi derecemizi ayarlayalım. Normalde tavuk modu yüz doksan beş yirmi beşte hazır çalışıyordu. Ama ben bunu bir kere ters çevireceğim için bana uyarı versin istiyorum. O yüzden patates kızartma modunda derecemi de biraz arttırıyorum. Dakikamı da otuz dakika yapıyorum. on beş dakika kala beni shake yani uyaracak ve yönünü değiştireceğim. Hadi hayırlı olsun.
Evet, on beş dakikada gördüğünüz gibi kızarmış bu kısmı. Şimdi çevireceğim ama çevirmeden önce de buraya da biraz daha sosundan sürmek istiyorum. Hem biraz rahatlatsın şöyle tavuğumuzu. Yılbaşı tavuğumuz gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyor. Şimdi öbür tarafını çevireceğim. Hemen öbür tarafını da bakalım on beş dakikada nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi burası daha henüz kızarmamış ve içleri çiğ. Şöyle açıyorum ki buralara da güzelce ısı girsin. Şimdi burayı tekrar sosluyorum. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tavuğumuzu çıkarıyoruz. on beş dakikada bir çevirme yapmıştık. Şu anda görüntü çok güzel. Böyle hafif salçaları yanmış. Derisi böyle çok daha lezzetli oluyor. Şimdi bir kontrol edeceğim. Eğer herhangi bir çiğlik varsa iç kısmını vesaire bir kontrol edeceğim. Zaten iki yüz derecede pişirdik. Ee, ısı yönünden herhangi bir problem yok. Tavukta herhangi bir problem olmaz. Ama böyle pişmemiş yeri kalmış mı kalmamış mı bir kontrol ediyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Çok az pembelikler gördüm. İçinde hala çiğ olan kısımlar var. iki yüz derecede hızlı pişirdiğimiz için dışı tabii daha önce pişti. Dediğim gibi bu delikleri açmak çok önemli. Şimdi biraz da dereceyi düşürterek tekrardan şöyle üstüne biraz sos kestireceğim. Çünkü daha fazla kurumasını istemiyorum dışının da. Dışı deri olduğu için çok önemli değil. Yani dışının biraz yanmasında problem yok. Zaten üstüne sürdüğümüz salçalar yanıyor. Şöyle tekrar sosundan sürerek biraz daha pişireceğim. Biraz da dereceyi kısmak istiyorum. Siz bunu yüz doksan derecede kırk dakika falan tutarsanız çok daha iyi olacak. Şu anda sosladığım dereceyi alıp son bir on dakika daha pişireceğim. Toplamda kırk dakika olacak ve komple pişmiş olacak diye düşünüyorum. Evet, son on dakikamız da bitti. Son on dakika yüz doksan derecede yapmıştık. Güzel bir görüntü var şu an. Hemen bir tabağa alacağım. Artık daha fazla pişirmeyeceğim. Böyle sulu sulu iyi kızarmış bir tavuk elde ettiğimizi düşünüyorum. Çatal da gayet kolaylıkla batıyor. Şimdi şöyle suyu da aksın. Tabağımıza aldık.
Evet, fazla kızarmış gibi duruyor değil mi? Biraz yanmış gibi. Ama sürdüğümüz salça ve deri aslında o. O yüzden bu konuda korkmayın. Herhangi bir yanma yok. Çünkü şunu kaldırdığınız an gördüğünüz gibi tavuğumuz tertemiz, sulu bir şekilde duruyor. Hemen şuradan bir parça test edeceğim. Gayet iyi pişmiş. En zor pişen noktalardan birisi burası. Gördüğünüz gibi en sulu kısım da bura oluyor. Şimdi buradan bir parça alacağım. Sulu sulu. Kızarmış bir tavukla güzel bir akşam sofrasıyla girmek neden olmasın. Toplamda otuz artı on dakika, yani kırk dakikada hiç ön işlem yapmadan, yani herhangi bir haşlama vesaire yapmadan direkt kızarmış güzel bir tavuk elde ettik. Airfryer'da bütün tavuk pişirmek biraz tecrübe işi istiyor. Ben de daha önce bir, bir ya da iki kere pişirdim. O yüzden dereceyi ayarlamak zor çünkü tavuktan tavuğa değişiyor. O yüzden iyi çizikler atın. E, sosunda özellikle bol sulu yapın. E, kuru yaparsanız tavuk iyice kuruyacak. Çünkü burada bir ızgara işlemi yapıyoruz. O yüzden böyle arada da hatta sosu tazelerseniz de iyi olur. Ben e, bir kere çevirme, bir de ilave süre, yani iki kere açtım. E, çok açma taraftarı değilim. Uzun süre güzelce pişti. Herkese afiyet olsun diyorum.
Kanala abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Yeni yılda da bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Tavuğun dumanı tüterken mis gibi kokarken daha fazla da bekletmek istemiyorum. Görüşmek üzere.